Aşağıdaki tabloda diyor K, L, M, N polisakkaritlerinin bazı özellikleri verilmiş diyor. Diyor ki hangisi yanlıştır? Arkadaşlar dört çeşit polisakkarit var zaten. Nişasta, glikojen, selüloz ve kitin. Arkadaşlar bunlardan selüloz ve kitin yapı maddesidir. Nişasta ve glikojen depo maddesidir. Hocam ne fark var yapı ile depo arasında? Arkadaşlar çimentoyu alırız biz, duvarda sıva yaparız değil mi? Yani evin yapısına katarız. Bunu daha sonra oradan kazıyıp arkadaşlar başka bir şey yapmak için kullanmayız yani. Ama unu ne yaparız? Alırız diyelim ki bekletiriz bir köşede. Ondan sonra arkadaşlar ekmek yaparız. Un ne oluyor arkadaşlar? Depo maddesi oluyor. Çimento ne oluyor? Yapı maddesi oluyor. Böyle düşünebilirsiniz. Mesela selüloz arkadaşlar. Selüloz. Neyin yapısına katılıyor? Bakın bitkilerde ve alglerde arkadaşlar çeperin yapısına katılıyor. Demek ki arkadaşlar neymiş bu? Yapı maddesiymiş. Peki e, nişasta arkadaşlar nedir? Nişasta. Bitki arkadaşlar glikozun fazlasını nişasta olarak depolar. Bakın depo maddesi. Yapıya katılmaz nişasta yani. Kim gene arkadaşlar? Bitkilerde ve alglerde diyebiliriz. Nişasta depolanıyor. E başka e, glikojen var. Bakın glikojen kimde depo maddesidir? E, bakterilerde, ondan sonra arkelerde, mantarlarda ve hayvanlar alemindeki canlılarda arkadaşlar nedir bu? E, depo maddesidir diyebiliriz. Başka ne var? Kitin var. Arkadaşlar kitin bunlardan farklı olarak işte glikoz amin dediğimiz monomerden oluşuyor. Yani yapısında azot var. Amin grubu var. Kitin arkadaşlar e, eklem bacaklılarda e, dış iskeletin yapısına katılıyor. Yani böceklerin iskeletinde bulunuyor. Eklem bacaklılarda dış iskeletin yapısına katılıyor. Dış iskelette. Aynı zamanda arkadaşlar mantarların çeperinde bulunuyor. Mantarların çeperinde e, bulunuyor. Yapı maddesi bu da yani. Selüloz ve kitin yapı maddesi. Unutmayın bunları. Nişasta ve glikojen depo maddesidir. Tabloda arkadaşlar bunlar verilmiş zaten. Bakın diyor ki K e, yapısal polisakkaritmiş. Yani yapıya katılıyormuş. E, bitkide üretiliyormuş değil mi? O zaman ne olacak bu? Selüloz olacak değil mi? Bakın yapıya katılıyor diyor. Ve bitkiselmiş arkadaşlar. Selüloz bu. E, L neymiş arkadaşlar? E, gene bitkide üretiliyor ama ne bu? E, depo polisakkaritiymiş. E, nedir arkadaşlar? Bu da nişastadır o zaman. Bunu da bulduk. M'ye bakalım arkadaşlar. Yapıya katılmıyormuş. Depoymuş yani. Kimde üretiliyormuş? Hayvanda üretiliyormuş. Demek ki M'de nedir arkadaşlar? Glikojendir. E, diğeri de arkadaşlar yapısal polisakkaritmiş. Bitkide değil hayvanda üretiliyormuş değil mi? Bu da nedir o zaman arkadaşlar? Kitindir.
Bunları bulduktan sonra bakalım şimdi. Diyor ki K selülozdur. Evet, K'ya selüloz dedik. L'ye arkadaşlar nişasta dedik. Bu doğru. Diyor ki M glikojen, N kitindir. Evet, bunları da bulduk. İnsanda besleme yoluyla alınan diyor L ve M hidroliz edilirken diyor. Bakalım arkadaşlar, L ve M hidroliz ediliyor diyor bize. Biz neyi sindiriyoruz? Nişasta ve glikojeni sindirebiliyoruz. Selüloz ve kitini sindiremiyoruz. Evet, K ve N hidroliz edilemez. Bu da doğru. K ve N diyor suda iyi çözülebilirken M suda çözünmez. Arkadaşlar bunlar içerisinde bakın selüloz suda çözünmez. Kitin suda çözünmez. Nişasta arkadaşlar çok az çözünür. Amiloz diye bir bölümü var. Bir kısmı var. O çözünüyor bir miktar. yüzde yirmisi falan yani. yüzde onu çözünüyor. Glikojen de arkadaşlar çözündüğünü söyleyebilirsiniz sorularla. Dolayısıyla arkadaşlar M çözünüyor. Tamam mı? K işte pardon L çok az çözünüyor. Diğerleri çözünmüyor. Bu ne demiş? K ve N demiş suda iyi çözünürken tam tersi selüloz ve kitin arkadaşlar hiç çözünmüyor yani. O yüzden bu yanlış oldu. N'nin diyor yapı taşları diyor karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomları elementleri içeriyor. Evet. Kitin arkadaşlar bakın N'de karbon, hidrojen, oksijen zaten hepsinde var karbonhidratların. Bunda arkadaşlar ekstradan azot da var. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğru olmuş oldu. Cevabımız Denizli oldu.